Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle Hayat Bilgisi üçüncü sınıf ders kitabı ikinci ünitenin üçüncü konusu olan Evimin Yerini Krokiyle Gösteriyorum konusunu işleyeceğiz. Evimin yerini kroki ile gösteriyorum. Bir soruyla başlamış. İlk defa gideceğiniz bir arkadaşınızın evini nasıl bulabilirsiniz? Anlatınız diyor. Sevgili çocuklar, ilk defa gideceğiniz bir arkadaşınızın adresini, evini sorarak bir kağıda yazabilirsiniz veya ondan evinin krokisini çizmesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde evini kolayca bulabilirsiniz. Evet, burada bir resim var. Resimde Yağmur'un annesi Yağmur'a bir soru soruyor. Ne yapıyorsun Yağmur? Evimizin e, yerinin krokisini çiziyorum diyor Yağmur. Evet, Yağmur gördüğünüz gibi evinin krokisini çiziyor. Bakalım Yağmur neden çiziyor krokiyi? Efe ve Tunç hafta sonunda Yağmurlara geleceklerdi. Yağmur çok heyecanlıydı. Arkadaşları evlerine ilk kez geliyorlardı. Yağmur okulda Efe'ye evlerinin adresini yazıp vermişti. Ama evi krokiyle bulmaları daha kolaydı. Bunun için evlerinin krokisini çizerek arkadaşlarına verecekti. Krokinin bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerine ölçüsüz olarak çizimi olduğunu biliyordu. Kağıda evlerine yakın eczane, fırın, sağlık ocağı gibi belli başlı yerleri çizdi. Cadde, sokak ve binaların adlarını yazdı. Ertesi gün Efe ve Tunç'a vermek üzere krokiyi çantasına yerleştirdi. Burada konumuzla ilgili bir karikatür görüyorsunuz çocuklar. Öğretmen öğrencisine sormuş, bu nasıl sınıf resmi diye. Ee, öğrencisi de ben yukarıdan bakınca böyle görüyorum demiş. Gerçekten güzel bir karikatür. Sevgili çocuklar, kuşlar yaşadığımız şehirleri, yerleri yukarıdan bu şekilde görüyorlar. Bu nedenle kroki, e, krokiye kuş bakışı çizim de diyebiliyoruz. Burada da çocuklar e, Yağmur'un çizdiği e, krokiyi görüyorsunuz. Yağmur kendi evini krokide böyle göstermiş. Yağmur çizdiği yukarıdaki krokiyi okulda Efe ve Tunç'a verdi. Hafta sonu Efe ve Tunç buluştular. Kroki yardımıyla Yağmur'un evini kolayca buldular. Yağmurlara gidince krokideki market, fırın, sağlık ocağı gibi belirli yerlerin evi bulmalarında kolaylık sağladığını söylediler. Evinizin bulunduğu yerin krokisini bir kağıda çizerek sıra arkadaşınıza veriniz. Hemen bir örnek kroki çizelim.
Evet çocuklar, kırmızıyla gösterdiğimiz yer evimiz. Hemen sağında fırın, solunda manav ve karşısında da eczane olduğunu görüyoruz. İşte evimizi bu şekilde fırın, manav, eczane, market, park, cami gibi bilinen yerlerden yararlanarak kolayca tarif edebiliriz. Konuyu pekiştirelim. Evinize ilk kez gelecek bir arkadaşınıza evinizin adresini mi yazıp verirsiniz yoksa evinizin bulunduğu yerin krokisini mi çizip verirsiniz? Neden? Evimin bulunduğu yerin krokisini çizip verirdim. Çünkü görsel olarak anlatırsam, çizersem evimizi daha rahat bulacaktır. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.